Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere. Burada ben video hazırlıyorum. Sizlerle beraber hazırlamak istedim bunu. Ben böyle bir boyunluk yapacağım bugün. Atkı bere yapmıştım daha önce. Bu defa da boyunluk yapacağım. Böyle çocuklarımız için, büyüklerimiz için istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben kremle yaptım. Şimdi de pembe ipim var elimde. Onunla yapacağım. otuz ilmekle başlayacağım bunu. otuz ilmekle başlayacağım ve öncekine iki ters iki düz yaptım ben ama bunu sadece haroşa olarak yapacağım. Sayarak devam edersek daha iyi olacak galiba. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı. Evet. otuz tane oldu. Bir on tane daha yapmak istiyorum. kırktan yapayım. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk olacak. Evet. Gördüğünüz gibi bunu tamamladık. Şimdi ikinci sıramızı yapalım. İkinci sıramızı hepsini aynı yönden yapacağım.
Aynen bu şekilde haroşa olarak ilerliyorum. Bunu bir ters bir düz yapabilirsiniz. İki ters iki düz yapabilirsiniz. Böyle benim yaptığım gibi sade haroşa de yapabilirsiniz. Ve bu gerçekten atkıdan daha şey oluyor. Yani çok soğuk havada değil ama normal havalarda ağzımıza takaraktan, boynumuza ağzımıza takaraktan bunu kullanabiliyoruz. Atkı kaba oluyor diyenler için bu gerçekten daha iyi oluyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Ben kendim çünkü atkı takamıyorum. Bunu rahat takabiliyorum. Benim şişim altı numara. Ama ipinizin kalınlığına göre şiş numaranız da değişebilir tabii ki. Benim ipime yedi numarada olsa giderdi ama yedi numara şişim olmadığı için altı numarayla yapıyorum. sekizin de çok kalın olacağını düşündüm. O yüzden altı ile yapıyorum.
Bu çok çabuk olabilen bir şey. Atkı gibi çok zaman istemiyor. Bunu akşamları otururken bile bir saatte, iki saatte çıkarabilirsiniz. Yapma derecenize bağlı. Onun için çok kolay bir şey. Çocuklarınıza rahatlıkla yapabilirsiniz ve atkıdan daha sağlıklı bir şekilde çocuklarınızda da kullandırabilirsiniz. Çünkü bunu kolay çıkaramazlar. Ağızlarına göre, boyunlarına göre yaptığınız zaman. O yüzden rahatlıkla kullanabilecek bir şey. Bakın bu şekilde haroşelerimiz belli olmaya başladı. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.